Asker vardı. Panzerlerle bekliyordu. Bize geçiş verdi. Yani diyorlar ya sınırı ihlal ettiniz. Sıla, sınır ihlali yok. Çünkü orada zaten panzer vardı ve askerler vardı biz girdiğimiz zaman. Geçiş verdiler bize. Yani mayınlı arazide bizlere geçiş verdiler. Biz girdik. Kobane'de çok büyük görkemle karşılandık. Orada insanlar bizi çok güzel karşıladı. Ve e, Türk basının, bazı Türk basının gösterdiği gibi yani IŞİD burayı on kilometre yaklaşmış, e, burayı işgal etmiş, alakası yok. Orada Kobane'de on kilometre Kobane'nin içerisinde yürüdük zaten. Görkemli bir karşılaşma oldu. İnsanlar orada e, kendi öz savunmasıyla zaten tedbirlerini almışlar. Ancak dönüşte tekrar aynı kapıdan dönmeye çalıştık. Ve önümüzde bir ordu. Yani tanklarla, panzerlerle, silahlarla e, askerler ve e, polisler vardı. Orada bize şöyle söylediler. Bizim sizi tarama emrimiz var. Buradan giremezsiniz. Binlerce insan. Orada e, İstanbul İl Eş Başkanı D D P'nin e, Emrullah Bingöl konuşmaya çalıştı adamlarla. Hayır, geri dönüyorsunuz dedi. Tamam, yavaş yavaş halk geri dönmeye başladı. O esnada mayınlı alandayız. Yani mayın tarlasındayız. Üzerimize gaz bombası atmaya başladılar. Tamam mı? Üzerimize gaz bombası attılar ve herkes bir tarafa kaçtı. O mayınlı alanda, yani bizi mayın alanında dağılmamızı, yani birisinin patlamasını istediler. Neyse orada gençler tabii buna çok sinirlendi ve çatışma çıktı orada arada. Yani gençlerle ve asker, asker. Arasında taş ve işte gaz karşılıklı atıldı. Neyse bizim bu yumurtalık kapısına yönlendirdiler. Yumurtalık kapısına gittik. Orada bizi gene bir ordu asker ama özel kuvvetler böyle. Hepsi uzman asker. Dediler ki biz sizi gene geçireceğiz ama e, onarşar onarşar. Neyse birazcık izdiham yaşandı orada. Onun üzerine bizim arkamız tamamen mayınlı araziydi. Yani insanlar orada bekliyordu hayvanlarla. Birden üzerimize takır takır takır. Yani gaz bombaları inanılmaz. Gerçek mermi, gaz bombaları üzerimize nasıl kaçtığımızı bile bilmiyoruz. Yani birbirimizi eze eze. O arada bir e, gazeteci yazar yaralandı kafasına, Kemal isminde. Onu zaten Kobani tarafında bir hastaneye götürdüler. Ondan sonra bizi geri çağırdılar. Dediler ki dizileceksiniz.
Dizileceksiniz, öyle geçeceksiniz. Ben de dedim ki kartımı değiştirmiştim zaten çünkü el koyarlar biliyorum. Onu çantamın içine koydum. Ben vardım, Taraf Gazetesi muhabiri Tuncay vardı. Ee, Sendika Org'dan Murat vardı. Başka iki tane daha basın mensubu vardı. Bir tane de dev, e, sosyalist basından bir arkadaşımız vardı. Neyse annelere bin dokuz yüz doksanı aratmayacak bir şekilde bizleri sınırdan küfür ederek ve tehdit ederek birebir beni bir tane komutan özel harekattan dedi ki senin kafanı kopartırım, kaybederim, seni kimse bulamaz. Dedim ki kusura bakma, doksanlı yıllarda değiliz. Yani o eskidendi. Geç, görür, görüşeceğiz seninle dedi. Neyse bir girdik arama noktasına. Ee, kadın polisler, orada da terörle mücadele, askerler de vardı. Ve bunlar bizim bütün eşyalarımızı yerlere silkeleyerek, bazı arkadaşlarımızı taciz ederek, sütyenleri böyle arkadaşları, kadın arkadaşların sütyenleri çıkartıp geri koyarak, yani bizim bütün cihazlarımıza el koydular.
Cihazlarınıza el mi koydular ya da
Dedim makineme el koymak istediler. Dedim ki makineme el koyamazsın. O zaman beni götür.
daha sonra geçti.
Ama içindeki bütün kartları, aldığımız bütün ses kayıtları, e, not bloklarımıza kadar her şeyimize el koydular. Dedim ki tutanak tutacaksın. Hayır. Sonra alırsın Suruç il, ilçe, e, il jandarmasından alırsın. Orada avukatlara söyledik. üç saat eşyalarımızı almak için uğraştık. Adamlar bizim önümüzde eşyalarımızı alıp bir kutuya koydular. Ondan sonra utanmadan da önümüzde dediler ki kaybolmuş eşyalarınız. Yani biz sizin kaybolmuş eşyalarınızı bulmaya çalışacağız. Ben de kendisine dedim ki kaybolmuş eşyalarımız yok. Siz aldınız. O zaman tutanak tutun. Hayır, bunu da istemediler. Gayet keyfi bir biçimde bunu da engellediler. Ve biz orada yaptığımız bütün çalışmalar, basın olduğumuzu biliyordular. Hepimiz kartlarımızı gösterdik. Ona rağmen bizim bütün eşyalarımıza el koydular ve onları alıp alamayacağımız bile belli değil. Bu şekilde gitti. Yani ben de kendilerine de dedim, gerçekten bir İsrail zihniyetli bir askerle karşı karşıya kaldık. Aynı. Yani aynılar. Hiçbir farkları yok. Fark şu ki İsrail askeri kendi vatandaşına bunu yapmaz. Bunlar bunu böyle kendi vatandaşına aynı şekilde o kadar bir zulüm yaptılar.